Rigmarole.
Finn! Finito! Gel seninle bugün bir maceraya çıkalım.
Bilemiyorum, bugün maceraya atılma havamda değilim. Evde ufak bir işim var.
Finn ağaç evde neden bu kadar çok zaman geçiriyor? Orada ne işler çeviriyorsun Finn? Lan Finn! Oğlum burada ne oluyor? Bimo'ya ne yapıyorsun?
Bimo'ya Windows on bir kurdum. Instagram'da gezmek istedim. Oldu, şuna bir bak.
Bu prenses falım sakızı mı?
Aynen.
O gay değil mi?
Uhala, aşağıda bir şeyler oluyor.
Finn!
Gitmelisin.
Dur, bekle!
Şimdi.
Dur bir dakika.
Köpeklere izin yok. Haydi ben kamyonu devirmeye. Oo evet. Bu çok güzel. Falımın göt deliğini görmeme izin ver. Çok güzel. Şimdi ne yapalım? Evet. Pembe şeftalimiz var. <laughs> Jake. <gasps> Dün gece ne gördüğünü anlamıyorsun. Bağımı biliyorsun. Aptalın tekiydi. Anlarsın ya.
Pekala Finn. Sanırım şimdi seni öldürmem gerekiyor. Ha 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 ha. Amına kodumun çocuğu, ağır yaralandım. Aa!
Düşündüğün kadar zeki olsaydın bunun olacağını görürdün. Artık bu alemle olan bütün bağlarım koptu. Sonunda özgürüm. Pekala, şu falımın götüne bir bakayım.